Adnan yapma, şimdi değil.
Şimdi.
Önce Kartal, sana yalvarıyorum.
Benim bu konudaki muhatabım İskender Bey. Çıkacağım karşısına, adam gibi konuşacağım. Bedeli neyse ödeyeceğim.
Beni bir dinle. Bu iş sadece abimle bitmeyecek. Barbaros da var.
Dünyayı karşıma alırım. Sizin yalanlarınızın bedelini Kuzey'e ödettirmeyeceğim. İlk önce İskender, sonra Barbaros. Hepsinin karşısına teker teker çıkacağım.
Adnan.
Siz arkadaki arabayla gelin, bunu ben süreceğim. Sen de geç.
Bana bak. Dünden beri tansiyonum 20. Delirtme beni.
Bir insanın tansiyonun olabilmesi için kalbinin olması lazım. Var mı baba senin yüreğin?
Ne diyorsun lan sen? Ne bu? Nereden çıktı bunlar?
Annemin evinden. O kıymetli oğlunla annemi benden sakladığınız evden.
Senin ne işin vardı orada?
Kartal'ı öldürmeye gittim. Üzüldün mü? Çok mu korktun? Ha? Şehzadeni öldürürüm diye çok mu korktun? Ömrümü çaldın. Çocukluğumu çaldın. Annemi çaldın. Çaldınız. Çaldınız. Kartal'la beraber. Öldürmeyi beceremediniz. Süründürdünüz. Zulmettiniz. Ölmüyorum lan. Bunu öğrendim ya. Daha hiç ölmüyorum. Ben ölmeyeceğim. Ömrümden çaldığını ömrümden geri alıyorum.
Yiğit. Ablacığım bak o yaptıkları için pişman. Güven bana ne olur.
Hepsi katil. İstemiyorum.
Bak bu bizim son şansımız. Çıkmamız lazım.
Asla. Kandırmış seni. Babamla annemi nasıl unutursun abla?
Olur mu öyle şey Yiğit? Onların hesabı ayrı. O hesapların hepsi bende. Ben hiçbirini affetmiş değilim. Sadece senin için kim olursa olsun aynı yolda yürürüm.
Azize, daha fazla vaktimiz yok.
Hadi kardeşim. Hadi bebeğim ne olur.
Asla dedim. Hayır.
Asya ben. Asya Gündoğan. İskender Bey gönderdi beni. Oğullarınızın size ihtiyacı var. Açın lütfen, içeride olduğunuzu biliyorum. Açın Zeynep Hanım. Lütfen. Ben şu anın yaşandığına inanamıyorum. Siz beni ne kadar hatırlıyorsunuz bilmiyorum ama... Hemen benimle gelmeniz lazım. Oğullarınız birbirine geri dönülmeyecek şeyler yapmak üzere. Onları bir tek siz durdurabilirsiniz.
Ah babam. Ah babam. Ah babam.
Seni buradan çıkartıyorum. Sonra ablanla istediğin her yere götüreceğim. İstersen dünyanın öbür ucuna.
Hadi git.
Hayır.
Amca.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.